Evet, devam edebiliriz. Nereye yapıyorduk? Evet, buradan. Bakın burada da şey var. Kovan var. Sesi geliyor. Kovana aslında çok şey yapmamak lazım. Çünkü zehirleyebiliyor şimdi. Büyük bir ihtimalle zehirleneceğim ama.
Alo.
Alo.
Geldim.
Hoş geldin.
Girdiniz mi siz?
Yok ya, bekliyorduk. Ben Valheim'e girdim sadece.
Hı.
Önce şurayı bir yıkmam gerekiyor.
Gireyim mi?
Gireriz, olur.
Burada mı herkes yani?
Zaten şey, üç kişi girmeyecek miyiz?
Alper gelmiyor mu?
Yükleniyor benim şu an.
Ha, yükleniyorsa o zaman ben de şeye, Valheim'e devam ediyorum belli bir sürede.
Hı. Tamam tamam.
Ama tamam.
Bir buçuk gigabayt kaldı.
Tamam tamam.
Burada bir şey kalmamış. Aslında şu dağ biyomuna girmeyi çok istiyorum ama maalesef ki dağ biyomuna girebilecek kadar güçlü değilim şu an. Ne yaylar, elimdeki ne silahlar ne de zırhlarım onu kaldırabilecek kapasitede şu an. Ha. Ve henüz adanın etrafındaki ne var ne yok olduğunu bilmediğim için tehlikeli. Yani öldüğümüz an. Lan hain pusu yapmaya çalışmış. Daha baldan yiyebiliyorsak yiyelim diyecektim, yiyemiyoruz. Evet, bu arada yapıyı yapacağımız yeri bulduk sanırım. En düz ve en rahat bir şekilde yapabileceğimiz yer burası gibi gözüküyor. Birazcık uzak ama çok da uzak sayılmaz aslında. Şu su kaynağına da yakınız. İlerleyen süreçlerde ihtiyacımız olacak çünkü suya.
Birazcık enerjimiz de olsun. Buradaki toprağı bir düzlemek istiyorum çünkü. Şuradan gizli gizli yaklaşan bir şey gördüm ben az önce. Tabii enerjimiz bittiği için yayı da kullanamıyoruz. Kamerayı sanırım şöyle taşısam sizler için de daha iyi olacak. Aynen. Şimdi burası böyle kalsın. Haritadan burayı da şöyle işaretleyelim hatta. Yeni ev diyelim. Pardon, özür dilerim. Burayı şantiye yapmamız lazım. Henüz evi yapmadık. Yavaştan böyle şuradaki böğürtlenleri toplaya toplaya gidelim. Çok olduğumuz için. Burada birkaç tane daha domuz vardır büyük bir ihtimalle. Onları da öldürmek istiyorum. Evet, gördüm. Geyikmiş ya, domuz sandım. Yavaştan eve doğru dönsem iyi olacak. Hem saat ilerliyor hem de eee, eşyalarımın tamiri zamanı gerek, tamir olması gerekiyor. Sanırım burası en rahat, en yorulmadan geçebileceğimiz yer. Çünkü yüzmek enerjimizi çok fazla tüketiyor. Enerjimiz bittiğinde ise yüzerken boğulmaya başlıyoruz. Bundan kaynaklı tekne olmadan yüzmek zaten çok tehlikeli bir şey. Buyuralım. Evet, zehirlendik.
Şuradan şöyle düz bir şekilde yürüsek gidiyoruz zaten eve. Yapmak istediğim evin aslında büyüklüğü çok fazla olduğu için düzgün bir alana ihtiyacım var. Eğer bu kadar büyük bir ev yapmak istemeseydim şu anki evim idare ederdi ama e, birazcık daha böyle savunma olarak daha düzgün bir ev yapmak istediğimden kaynaklı düz bir alana ihtiyacım var. Bu ne? Domuz. Domuzu da hemen keselim. Geyik de var buralarda bir yerde. Buraya kadar gelir elbette. Deri hurdalarından kendimize giysiler yapabiliriz rahatlıkla diye düşünüyorum. Çünkü yaklaşık bir dokuz tane burada var. Daha önceden, eğer bir önceki videoyu izlediyseniz orada da chestlerimiz, chestlerde eşyalar olduğunu göreceksiniz. Onlardan kaynaklı daha rahat şey yapıyoruz. Bunlar da çoğalmaya başladı iyice. Aslında bu alanı düzleyip buraya da yapabilirim. Eyvah. Burada da mantıklı gibi duruyor ama bakalım nasıl olacak. Önce şunu bir vurmak istiyorum. Evet. Daha da geç olmadan ateşimiz sönmüş. Bu iyi değil. Buradan geçemiyoruz. Bu kötü yapmışız burayı. Yemekler kömür olmadan almamız gerekiyor. Tamamdır.
Bunları niye alamıyoruz? Ha. Okey, şimdi çıkalım hemen. Hem dumanın tahliyesi için daha iyi bir yer yapmamız gerekiyor. Çünkü duman buradan yeteri kadar tahliye olmadığı için oyun içerisinde onu da ayarlamışlar. Sizi boğuyor. Tuniğimiz var. Şöyle önce şuradan gerekli olan her şeyi gerekli yerlerine koyalım ki aradığımızda bulalım. Yemekler şöyle bir yan yana dursun. Deriler böyle, taş burada. Şu kuşu avlamamız gerekiyor çünkü yay ve ok yaparken tüylere ihtiyacımız oluyor. Özellikle ok yaparken onun eksikliği çok hissediliyor. Bir tane daha geldi. Şöyle bir şunları bir alalım. Pantolonumuzu yapalım. Bir tuniğimiz vardı. Giyelim. Çakmak taşı balta yapabiliriz aslında ama ondan önce evi taşımamız daha önemli. Şöyle şu şekilde. Seni de şimdi şöyle şuraya koyacağım. Benim uyuyalım, bir gündüz olsun. Gündüz vakti hareket etmek daha sağlıklı olacaktır. Evet. Şimdi aslında ilk boss'u kesmek için ihtiyacımız olan birkaç bir şey var. Onları yaparsam ilk boss'u rahatlıkla kesebiliriz. Hmm. Bunun için neye ihtiyacımız var? Şöyle bir şey bakayım önce. Tabii bunları yaparak işte şey yapabiliyorsunuz bu arada. Onu da bahsedeyim.
Şimdi bunları yaptığınız zaman tezgahınız geliştiriyor. Tezgahınıza seviye atlatmak istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor bu arada. Çünkü burada daha fazla yapı şeyleri açılıyor. Veya bu kazık duvarlar açılıyor veya da şey oluyor, hani bu bunlar sayesinde buralarda tezgah dışında daha farklı platformlar açılıyor ve daha farklı eşyalar üretebiliyorsunuz. Şimdi şuradan bir kraliçe arıları ve yirmi tane odun alacağız. Evin sınırları tezgahınız, bir de tezgah yapmazsanız böyle bu link tarzı şeyler de yapamıyorsunuz. Bu da çok önemli. Şöyle arılar mutlu, tamamdır. Gayet güzel. Alevli ok bulabilecek miyiz acaba, onu düşünüyorum. Geyik kafası varsa eğer bir beş tane bizim geyik kesmemiz gerekiyor. Çünkü ilk boss'u çağırmak için geyiğe ihtiyacımız var. beş adet geyik kafasına. Şöyle bugün de şu bölgelere doğru gidip bakalım neler bulabileceğimize bir bakalım. Yemek ama yemek almadık. En önemli şeyleri unuttuk. Enerjimizi tazelemek için yemeğe ihtiyacımız var ve üzerimizde hiç yemek yok. Bu bizi belli bir süre ilerledikten sonra çok büyük sıkıntıya sokacak. Aynı şekilde bak görüyorsunuz şu, bu evlerin şuralarında da chestler oluyor. Bu chestlerden oklar, çakmak taşı vesaire gibi e, pratik olarak çok fazla işinize yarayacak şeyler çıkabiliyor bu arada. Hmm. O zaman şu bugünlük burada bitirelim. Yeni günü kayıtta alalım. Daha sonra devam edebiliriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.